PASEU hissesi. Son zamanlarda adını sıkça duyuyoruz, değil mi? Ciddi bir hareketlilik var. Peki bu yükselişin arkasında ne var? İşte bugün karmaşık bir teknik analiz raporunu alıp sizin için en anlaşılır hale getireceğiz. Bakalım rakamlar bize ne fısıldıyor?
Evet, asıl sorumuz tam da bu. Piyasada o kadar çok yorum, o kadar çok gürültü var ki bizim amacımızsa bütün bunları bir kenara bırakıp doğrudan verilere, yani teknik analizin gerçekte ne söylediğine odaklanmak olacak.
Şimdi genelde analizler adım adım ilerler ama biz farklı bir şey yapacağız. Direkt en sona gidiyoruz. Raporun en can alıcı noktası ne? Sonuç ne diyor? Hadi oradan başlayalım. Ve işte karşınızda o puan yirmi yedi nokta doksan sekiz. Bu rakamı şöyle düşünün. Sanki hissenin teknik sağlığının bir karnesi gibi. Ve bu karne notu hiç de fena değil, hatta oldukça olumlu bir tablo çiziyor diyebiliriz. Peki bu yirmi yedi nokta doksan sekiz pratikte ne anlama geliyor? Raporun önerisi çok net. Düşük beta ve dengeli risk slash getiri profili nedeniyle tut, ekle stratejisi için uygun. Yani diyor ki elinizde varsa tutun, hatta belki üzerine ekleme yapmayı bile düşünebilirsiniz. Ama neden? İşte bu sorunun cevabını bulmak için şimdi biraz daha derine ineceğiz. Gelin bu sonucun arkasındaki nedenlere birlikte bakalım.
Bu neden sorusunun cevabına ulaşmak için önce bir adım geri çekilip büyük resme bakmamız lazım. Yani hissenin son dönem performansı ne durumda, risk profili bize ne anlatıyor? Önce buradan başlayalım.
Performans demişken rakamlar gerçekten de etkileyici. Bakın, sadece son bir ayda yüzde dokuz nokta yirmi üçlük bir getiri var. Ama asıl bomba son üç aydaki getiri. Tam yüzde elli bir. Bu sıradan bir yükseliş değil. Bu, hisseye yönelik piyasada çok ama çok ciddi bir ilgi olduğunu gösteriyor.
Peki ya bu rakam? beş nokta otuz yedi milyon. Bu ne demek? Bu, son yirmi gün boyunca her gün ortalama olarak bu kadar hissenin alınıp satıldığı anlamına geliyor. Böylesine yüksek bir işlem hacmi hissenin sadece popüler olduğunu değil, aynı zamanda istediğinizde rahatça alıp satabileceğiniz, yani likit bir piyasası olduğunu da bize söylüyor. Bu da önemli bir detay.
Şimdi gelelim şu meşhur kavrama, beta. Hep duyarız ama ne anlama geldiğini tam olarak oturtmak bazen zordur. Şöyle düşünelim. Piyasa fırtınalı bir denizse, beta da geminin o denizde ne kadar sallandığını gösterir. PASEU'nun betası sadece sıfır nokta yirmi iki. Yani piyasa çalkalanırken bu hisse çok daha stabil kalma eğiliminde. Bu da onu piyasanın geneline göre daha az riskli bir seçenek haline getiriyor.
Evet, büyük resmi anladık sanırım. Performans güçlü, risk profili dengeli. Şimdi o yirmi yedi doksan sekizlik puanın nasıl oluştuğunu anlamak için işin mutfağına, yani teknik sinyallerin detaylarına inme zamanı.
Teknik analizde ilk durağımız genelde hareketli ortalamalar olur. Onları bir hisse senedinin yelkenlerini şişiren rüzgar gibi düşünebilirsiniz. Rüzgar nereden esiyor, trend ne yöne gidiyor, işte bunu bize ortalamalar söyler.
Ve PASEU'ya baktığımızda gördüğümüz tablo çok net. Fiyat hem kısa vadeli beş günlük, hem orta vadeli yirmi günlük, hem de uzun vadeli elli, yüz ve iki yüz günlük ortalamaların üzerinde. Hatta bayağı bir üzerinde. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu tüm zaman dilimlerinde trendin yukarı yönlü olduğunu gösteren çok güçlü bir teyit. Sanki bütün göstergeler bir araya gelmiş ve yön yukarı diye bağırıyor. Bu alıcıların ne kadar baskın olduğunun bir kanıtı.
Şimdi işin biraz daha incelikli bir kısmına gelelim. Göstergeleri iki gruba ayıralım. Bir tarafta M A C D gibi momentum, yani yükselişin gücünü gösteren indikatörler var. Onlar, evet bu trendin arkası sağlam diyor. Diğer tarafta ise R S A gibi osilatörler var. Onlar da bize hissenin aşılı alım bölgesinde olup olmadığını söyler. R S A şu an elli altı nokta kırk iki seviyesinde. Yani henüz şişmiş, tehlikeli bir bölgede değil. İşte bu ikisinin birleşimi çok sağlıklı bir görüntü. Hem trend güçlü hem de daha gidecek yolu olabilir.
Tabii biz burada yorumluyoruz ama bütün bu söylediklerimiz havada kalmasın. İşte az önce konuştuğumuz o göstergelerin, o rakamların kaynağı rapordaki ham veri tablosu da bu şekilde. Bizim yaptığımız da aslında bu rakamları alıp anlamlı bir hikayeye dönüştürmek.
Tamam, geçmişi ve bugünü anladık. Peki ya gelecek? Bu teknik veriler bize ileriye dönük ne gibi ipuçları veriyor? Şimdi gelin raporda çizilen olası boğa ve ayı senaryolarına, yani iyi ve kötü senaryolara bir göz atalım. Yol haritası aslında oldukça net çizilmiş. Eğer her şey olumlu giderse, yani boğa senaryosu çalışırsa, gözümüzü dikeceğimiz ilk direnç seviyesi yüz kırk altı nokta otuz, sonrasında da yıllık zirve olan yüz elli beş nokta altmış. Peki ya işler tersine dönerse? O zaman da ayı senaryosu devreye girer ve fiyatın tutunmaya çalışacağı ilk destek seviyesi yüz otuz üç nokta kırk, eğer orası da kırılırsa yüz yirmi altı nokta doksan üç seviyesi gündeme gelir.
Yani yükselişin devamı için geçilmesi gereken ilk kritik eşik yüz kırk altı nokta otuz Türk Lirası. Burası boğaların ilk büyük sınavı olacak.
Tersi durumda ise, yani olası bir geri çekilmede ilk savunma hattı, ilk önemli destek noktası olarak takip edeceğimiz yer yüz otuz üç nokta kırk Türk Lirası.
Peki, tüm bu verileri, göstergeleri, senaryoları bir araya getirdiğimizde elimizde ne kalıyor? Gelin şöyle bir toparlayalım ve analizin ana fikrini özetleyelim.
Aslında bütün bu anlattıklarımızı tek bir cümlede özetlemek mümkün. Raporda tam olarak bunu yapıyor. Teknik yapı sağlam ve ivme devam edebilir. Daha net bir özet olamazdı sanırım. Raporun genel duruşu oldukça pozitif.
Bakın, bu raporun argümanını nasıl inşa ettiğini adım adım görebiliyoruz. Güçlü bir teknik puanla başlıyor, sonra bunu etkileyici performans ve düşük risk profiliyle destekliyor, ardından pozitif trend ve momentum göstergeleriyle doğruluyor ve en sonunda da yapı sağlam, ivme devam edebilir sonucuna ulaşıyor. Bu mantık silsilesini anladığınızda aslında bu tür raporları okumak ve yorumlamak çok daha kolay hale geliyor.
Sonuç olarak bu analiz bize verilerle çizilmiş bir yol haritası sunuyor. Peki bu harita önünüzdeyken sizin bir sonraki adımda ilk izleyeceğiniz şey ne olurdu? O kritik direnç seviyeleri mi yoksa momentum göstergelerinin gücünü koruyup korumadığı mı? Bu sinyaller ışığında sizin beklentiniz ne yönde?